Evet, Sürmene'den selamlar. Bugün Salim abiyle tanıştım. Şu an Salim abiyle eski kilise, şu an tabii cami olan bir tarihi mekana gideceğiz. Onun çevresinde yine tarihi yapılar var. Sürmene tabii bıçağıyla ne kadar bilinse de tarihi yerleri de var tabii ki. Salim abi şöyle selamlar abi.
Merhaba.
Salim abi burada habercilik mesleğiyle uğraşıyor. Şu anda sağ olsun beni yukarıya kadar götürecek. Manzaramız tabii bu şekilde. Evet, ilk tarihi binamıza geldik. Burası Rumlardan kalma tarihi ruhban okulu. Cumhuriyet dönemine kadar faaliyet göstermiş, sonra milli eğitime geçmiş. 90'lı yıllara kadar ilkokul olarak hizmet vermiş. Sonrasında taşımalı okul sistemine geçildiğinden kapatılmış. Şimdi buranın şöyle bir özelliği var. Bu tarihi ruhban okulu diğer kiliselere bakıyor. Şimdi diğer kiliseleri size göstereyim. Burada bölgede 3 tane kilise var. Şu karşımızda şu an camiye dönüştürülmüş eski bir kilise var. Atıl durumda bir kilise var ama yani harabeye dönmüş gibi. Şu karşıda bayağı uzakta. Sol tarafta kalıyor. Evet. Şu an başta şu sağdaki camiye gideceğiz. Oraya göreceğiz. Dirlik Camisi ve eski kiliseye geldik. 130 yıldır aşkın burası ayakta duruyor. Eşsiz mimarisiyle ve nasıl desem inşaat yöntemleriyle artık burası özel. Yukarıdaki o pencere kısmı, kubbe kısmı desek farklı. Şimdi Trabzon'da daha önce Ayasofya'yı ve benzer kiliseleri gördüm ama burası biraz farklı. Taşların kesilme tarzı, yerleştirilme tarzı burayı biraz eşsiz kılıyor. Evet. Evet, girdiğimizde giriş kısmı şu şekilde, namaz kılınan yerler o tarafta.
1890 yılında ibadet açıldı burası.
Evet, bilgi.
1890 yılında 6. ayda.
Evet, buranın karşısında farklı bir kilise var. Şurada şu an faaliyet göstermiyor. Ne cami ne de kilise olarak.
Selamünaleyküm hocam.
Kolay gelsin.
Cami 600 senelik bir cami. Kilise.
Evet. 600.
Evet.
Evet, az önce bir bilgi öğrendik. Burası 600 yıllık olabileceği söyleniyor. Şimdi ise buranın bir defteri var. Evet.
Yazabilirsin sen de.
Evet. Şimdi burada kimler gelmiş?
2000 küsur yıl oluyor galiba.
Beni çekip şeye verme sakın biz.
Çekmiyorum, şuraya çekiyorum hocam.
Ne yapacağım? Baba oğul kutsal ruh mu yapacağız şimdi?
He?
Baba oğul kutsal ruh.
Aha bu taraftan gelecek. Ha, bak bunun içinde su var. Ha.
Evet.
Bak ah. Ah. Su oynar dedi.
Su acaba devam geliyor mu yoksa azalıyor mu?
Ha, devamlı alırsın o kadar şeyde şamandırası var arka tarafta. Fazlası akar. Hı.
Evet.
Dirlik çağırıyor.
Ziyaret ettik. Evet. Gelen Türk mü?
He?
Yok. İstanbul Rum Patriği.
Evet.
Evet.
Fatih'de var.
Evet, şu an papazın eski yerini gösteriyoruz. Şu an burası içerisi biraz karanlık ama şu şekilde idare edeceğiz. Camlar bu şekilde. Evet. Hocam
Teslis inancını taşlara
buraya işlemişler değil mi?
işlemişler. Teslis, Hristiyanın teslis inancını taşlara işlemişler.
Evet. Evet. Şu büyük taş büyük ihtimalle baba, işte küçük taş oğul ve kutsal ruh diye işlemişler. Bu şekilde kilisenin önünde. Evet. Giderken güzel bir şelale ve köprüye denk geldim. Şuranın ihtişamına bir bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bak. Oo.
Muhteşem. İkinci kiliseye geldik. Tabii metruk durumda. Ne yazık ki.
Evet.
Çamurlu yere geldi. Şöyle devam mı ediyorum?
Buradan şuradan.
Buradan
Kiliseye gireceğiz.
Oo. Dikenli. Oo. Şu güzelliğe bakar mısın?
Buranın küçüğü burası. Minyatürü.
Evet.
Hep aynı şeyleri.
Evet.
Klişe.
Sarmaşıklarla çok güzel olmuş.
İşte bu restoran olması lazım.
Kesinlikle restorasyon burayı canlandırır. Şu an öyle bir proje var mı peki?
Daha yok.
Yok. Valla Sürmene'de bu işle ilgilenen kurumlara.
Şu aşağıda. Buradan gözüküyor mu gözükmüyor. Dur şu ileride zaman gözükmüyor buradan.
Evet, yine üçüncü kilise aşağıda kalıyor. Yani bu bina yani aslında iyi iş görür. Daha yıkılmamış yani. Kolonlar olsun, duvarlar olsun yerinde. Buradan çok güzel şeyler yapılabilir. Vallahi buradan Turizm Bakanlığı'na sesleniyoruz. İlgilensinler bu işle. Şu güzel yeri heba etmesinler.
Su akıyor. Bunlar su borusu kullanmışlar.
Şu borular, evet.
Orada şurayı bölmüşler. Hani tike basın yeri.
Evet.
Burayı bölmüşler burada mesela.
Evet, evet.
Sonra basın sürmeyi mesela.
İşte ayin yapıldığı yer burası büyük ihtimal.
Ya papaz buradan şey yapıyor işte.
Evet.
Baba kuşları yani. <laughs>
Evet. Burası da cemaatin artık oturduğu yer. Sürmene ilgi makamlarına sesleniyorum. Lütfen burayı işlek hale getirin. Restorasyon yapın. Yani ne yapılırsa yapılsın. Burası çok güzel olacağına inanıyorum. Şimdi tabii şeye gidiyoruz. Evet. Kesiyoruz bunları ki zarar vermesin. Sürmene bıçağı mı?
Aynen.
<laughs> Evet, sürmene bıçağının da reklamını da yapıyoruz. Bayağı sağlam.
Yani Sürmene'de bıçak Rumlardan kalma bize.
Evet.
Teşekkür ederim. Harabe bir ev. <laughs> Şuraya bakın. Bordo mavi. Aa, altı boş. Benimle yıkılmaz. Şimdi of. Yok, buraya pek güvenilmiyor. Şu şekilde. Ev bu halde. Yıkılmış, yıkılacak gibi. Abi olmasa belki burada gecelerdim. Yani çadır kururdum. Ama şehre ineceğiz tabii. Ha, Rum evi burası mı acaba? Yok.
Burası burası.
Vallahi.
Dayıya sordum ya buranın normalde.
Kimin?
Haberciyiz yenge, niye?
Ha böyle evleri yıkılıyor da onun için.
Tamam da biz de niye bakmıyoruz bunlara?
Peki diyorum, aynı o kadar üzülüyorum ki ha bu eski evleri ha böyle.
Normalde bu ev yenge Rum, bu Rumlardan kalma bu.
Bu kimin evi biliyor musun?
Bir dayı varmış bunda bir tane şifacıymış.
Yorgancı İsmail'i tanır mısın? He?
Şifacıymış galiba. İlaç milaç yaparmış, şifa ilaçları.
Bura mı?
Ha.
Bunlarla bak bir tane daha ileride var da Çayan Bayırı'nın yanında.
Tamam biliyorum.
O da benim eşimin anneannesinin evi. Bu da halasının evi.
Aa,
Ama bakmadılar, ettilerini burada.
Ya yani.
Bunları eleştirin ama.
evet.
Eski evlere baksınlar.
Eleştireceğiz, sıkıntı yok.
Evet.
Tarihlerimizi yutu dile, yitti tarihlerimizi. Aha. Ama bizim için kilise belki bir şey değil ama.
Evet.
Ama sonuç tarih yenge.
Tarih.
Kesinlikle. Hiç ilgilenmemişler.
Hemen al
İlgilenmemişler.
Yok.
yengeden röportaj. Abi
Gel hadi oğlum gel.
hemen al yengeden
Buralı mısınız?
Ya.
Nasılsınız?
Sen biliyor musun ben birinci <laughs> şey Sürmene'nin yemek tarifi şeyi oldu da abi.
<laughs>
Ne diyor abi?
Yöresel, evet.
Hani yöresel yemek tanıtımı oldu ya.
Evet.
Ben de gittim aldım hamsili pilav.
Aa.
Geliyorum şimdi o röportajcı dedi bana ki teyze Karadeniz kadınlarını anlat. Dedim Karadeniz kadınları güçlü işte öyle böyle deyince bir de dedim ki hamsili pilavı ilk defa esasında da yemem yani. Hani yemediğim bir şey de yememişim. Ben dedim ilk defa hamsili pilavı tattım. Onun için at televizyona millet beni eleştiriyor.
<laughs>
Onları çekme dur şimdi.
Tamam tamam.
Teyze sen hiç yememiştin mi Sürmene'de hamsili pilavda? Bir ön, dedim öbür konuştuklarımı demedi.
<laughs>
Ciddi hamsili pilavı tek attı. Birinci kanalım.
Ben çekmedim ha.
He?
Ben çekmedim ama.
Yaptı ya yöresel şey.
Tamam biliyorum, ben de oradaydım. Ben de uluslararası haber yaptım da koydum.
Yok yok bir tane yaşlısak yani zayıf zayıf bir adam etti o işi.
Ya artık Trabzon'da
Çek kendini.
Olay şöyle.
hamsiyle ilgili çok şeyler duyuyorum. Kimisi reçelini, turşusunu, her şeysini yapıyorlar.
Çok çok. Hamsinin kaç çeşidi var ama. Ha. Yöresel yemeklerimiz güzel.
Evet, evet.
İnsanlarımız güzel.
Evet, kesinlikle.
Yani insan sever, misafir sever.
Evet.
Ama ne yapsın ne?
Şimdi kiliseyi gezeceğiz. Burası yine mimari olarak farklı.
Yani 3 kilise evet karşılıklı fakat farklı düzenleri var. Şöyle <laughs> ilerleyelim. İlk dikkatimi çeken bu pencerelerin düzeni olsun. Şu bakın kapılar. Evet, girişi tabii diğer taraftan. Hı. Çevresi böyle. İçeriye tabii bu şekilde bırakmışlar Türk bayrağıyla. Yani bakın çoğu gördüğüm kiliseden daha şey. İçerisi daha büyük, geniş. Sütunlar hala ayakta. Ya burası var ya, Ege'de olsa veya Akdeniz'de olsa yani kesinlikle restore edilirdi ve bu halde bırakılmazdı. Hiç bırakılmazdı. Çünkü bakın yani kolonlar ayakta duruyor. Şöyle. Çatısı da var. Yani neden böyle bırakılmış bilemiyorum. Yani bu video umarım Kültür Bakanlığı'na ulaşır ve bunu dikkate alırlar. Belki alıyorlardır ama şu an hani yerleri olsun, çevresi olsun pek şey olduğunu düşünmüyorum. Yani şuraya bakar mısınız ya? Burası daha da geniş bu arada. O gezdiğimiz ilk camiden daha da geniş gibi geliyor bana. Tamam, o caminin yüksekliği vardı ama şu içerisinin <laughs> genişliği güzel. Abi Akdeniz'in tamamını gezdim sahil boyu. Orada çoğu ören yere gittim. Bir iki tanesi hariç hepsine Kültür Bakanlığı bakıyordu. Bundan daha saçma yerler de vardı. Yıkık yerler falan olsun.
İşte bak kalmadı bunda bir şey yok ki. Ufak bir restore burayı düzelteceksin.
Evet evet. Yani
Yolun sen yol da var buraya. Yolda asfalt beton yani.
tabii tabii. Yol da var, bahçesi de var. Yani muhteşem burası ya. Şuraya bakar mısın ya? Abi yok ya, buraya bir el atmalılar yani. Bu bina ne depremler neler görmüştür Allah bilir.
Evet bak şimdi. Ahşapla böyle dolanıyor mesela. Diğer yerlerde demir onlar.
Evet.
Burada gibi ahşap.
Evet. Rutubet görmüş. Ya burası var ya birkaç yıl daha böyle kalsa yıkılır büyük ihtimalle. Tavanı çöker. Çünkü rutubet görmüş, yağmur bayağı ıslatmış orayı.
Mesela aynı şey.
Ya umarım bu video Sürmene Kaymakamlığı'na ulaşır. Ben onları etiketleyeceğim hani görmeleri için. Şimdi cami belki oraya ilgilenmiş, Diyanet oraya bakıyor. Orada imamı da var sağ olsun. Ama bu diğer iki kilise, belki daha da fazla kilise vardır bu çevrede. Küçük bir el atılmalı. Yani bunu vatandaş da düzeltebilir aslında. Hani örneğin devlet bir kısmını düzenler ya da şart getirir. Örneğin işletme buraya bakacaksa der ki şuraya şurayı bozmadan şu hale getirebilirsin. Yani güzel şeyler olacağını düşünüyorum ve umuyorum. Evet. Valla ben burayı biraz üzüldüm bu halde olmasına.
Ağacın resmen ağaçlık yani üst tarafı.
Ha. Efendim?
Üstü ağaçlık mı?
Vallahi çok ilginç. Nasıl olmuşlar acaba ya? <laughs> Evet, ilginç. Tavan yani çatının üstünde şey var. Ağaç var. Fındık ağacı mı?
Normal şeydir. Yabani ağaçlar.
Acaba o yüzden mi rutubetli?
Çok kalıyorlar orada.
Evet. İşte o rutubet var ya az önce gördüğümüz, bak bak. Çok ilginç bir şey var. Onu göstereceğim. Şimdi yakından geldim. <laughs> Ağaç var, ağaç. Bırak çiçek böcek. Bildiğin ağaç var.